Otomatik bilgi paylaşımı. Otomatik bilgi paylaşımı. Şöyle bir bakıyorum sosyal medyada. Herkes paylaşıldı, paylaşıldı. iki bin on dokuz bilgileri gitti. <clears throat> Ya siz ne anlatıyorsunuz ya? Arkadaşlar ne anlatıyorsunuz? Ne iki bin on dokuz verileri gitti? Gerizekalı mısınız sizler? Salak mısınız ya? Kafayı mı yediniz? Lütfen kendinize gelin. Elinizde gittiğine dair bir resmi belge var mı? Resmi belge yokken nasıl sosyal medyalarda otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili Avrupalı vatandaşların bilgileri gitti diyebiliyorsunuz? O kadar insanı nasıl mağdur edebiliyorsunuz ya? Siz bunu dedikçe Avrupalı vatandaşlar panik yapıyor, heyecanlanıyor ve götürüyorlar bilgileri teslim ediyorlar. Korkudan, panikten, sizin yüzünüzden. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir tane yetkilisi çıkıp ekranlarda Avrupalı vatandaşların bilgilerini verdik dedi mi? Duyduk mu? Resmi bir açıklama var mı? Birisi yüz elli euro para kazanacak diye, diğeri işte kendine evinde oturmuş pandemide canı sıkılmış video çekiyor. E otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili Avrupalı vatandaşların bilgileri paylaşıldı. Hadi oradan serseri. Terbiyesizler. Önüne gelen, telefonu alan, YouTube kanalı açan, kendini sosyal güvenlik uzmanı, danışman, avukat, muhasebeci, mali müşavir sanıyor. Ne sanıyorsunuz siz kendinizi be? Yanıltıcı bilgi veren herkes hakkında salı günü itibariyle yarın dava açacağım. Türkiye'ye geldiğinde mahkemeye gir. Avrupalı vatandaşları, Avrupa ülkesinde YouTube çeken Avrupalı vatandaşlara otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili, Avrupalı vatandaşları Türkiye'ye ilgilendiren açıklanmamış bilgileri oraya verildi diye paniğe sevk edenler hakkında dava açacağım. Vatan hainisiniz siz. Evet, otomatik bilgi paylaşımı başlayacak diyen biziz. bir bir iki bin on yedi itibariyle Ümit Özoğlu ile beraber burada oturarak sosyal güvenlikte önleminizi alın, emeklilikte maaşlarınızı gizleyin, tapularınızı gizleyin, bankadaki paralarınızı gizleyin diyen biziz.
Kanal yedi Avrupa ekranlarında biz söyledik. Bizi dinlemediniz. Dört yıl geçti. Şimdi devlet nerede diyorsunuz? Allah aşkına devlet size tam dört yıl zaman vermiş. Dört yıl. Neredeydiniz? Neredeydiniz? Şimdi de devlet bize sahip çıkmıyor diyorsunuz. Nasıl inanacağım ben buna? Devlet size sahip çıkmasa da biz Kanal yedi Avrupa'da dört yıldır varlıklarınızı gizleyin diyoruz. Resmi bir açıklama yok. Otomatik bilgi paylaşımı paylaşıldı diye resmi bir açıklama yok. Ama paylaşılmayacak diye de bir açıklama yok maalesef. Şimdi isteyen her vatandaş otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili, varlık gizlemeyle ilgili, emeklilikle ilgili soruları bana sorabilir. Şu andan itibaren vereceğim iletişim numaralarını arayabilirsiniz. Ücretsiz filet hattır. Bedava, bedava. Ücret yazmıyor. sıfır beş yüz otuz yedi yüz doksan üç elli sıfır altı sıfır beş yüz otuz yedi yüz doksan üç elli sıfır altı sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir sıfır beş yüz otuz üç yüz elli yirmi altı yirmi dokuz sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmış. Avrupa'da yalan yanlış ya da Türkiye'de yalan yanlış kim video çekip haber yaparsa Türkiye Ankara Adalet Sarayı'nda dava açacağım. Türkiye'ye geldiğinde seni bir yakalıyorlar. Böyle diyorlar gel bakayım.